Herkese merhaba arkadaşlar. Sabahın erken saati olduğu için aynı zamanda günaydınlar. Bugün Zoya ile yeni bir yolculuğumuz var. Bakalım bu sefer mesafeyi uzattık. Bu sefer Antalya Akyaka, Muğla Akyaka. E, planlamamıza göre üç yüz kilometrelik bir mesafe. Bakalım yüzde yüz şarjla çıkıyoruz. seksen, seksen beş, doksan hızlara çıkacağız. Çıkacağımız yerlerde rampalar var, yokuş inişler var. Ee, Korkuteli'yi geçeceğiz, Fethiye'ye uğrayacağız. Oradan Dalaman, Ortaca, Köyceğiz, Akyaka. Ee, tabii elektrikli aracı olanlar bir gün öncesinden program yapması e, daha iyi olur. Biz de program yaptık. Nerelerde şarj istasyonu var, uygulamadan baktık. Buna göre yolumuza devam edeceğiz. Haydi yolda görüşmek üzere. Evet, yüzde yüz şarjla Antalya Döşemealtı'ndan yola çıktık. Planlamamız Fethiye şu an. Fethiye'de bir şarj yapmayı düşünüyoruz. Evet, birinci bölüm rampaları bitirdik. Korkuteli yoluna devam ediyoruz. Evet, şimdi Korkuteli'ye geldik. E, Korkuteli çevre yolundayız. E, yüzde seksen dokuz şarjla geldik. Bir yüzde on bir kaybımız oldu. E, gayet iyi gidiyoruz. E, yaklaşık tabii yarım saat gibi mesafede kırk dört kilometre gelmiş olduk. Korkuteli'nin içinde uğrayıp döneceğiz. Bu arada üç yetişkin bir e, çocukla yolculuk yapıyoruz. Bagajımız full dolu. Bundan sonra yine rampa çıkışlarımız olacak. Hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, güzel bir yerde piknik için durduk. Sabah kahvaltısı için durduk. Sizlere diyeceğim ki buyurun gelin. Şu ana kadar Antalya'dan çıkalı yüz yirmi kilometre oldu. altmış altı menzilimiz, e, şarjımız kaldı. yüzde altmış altı. Güzel bir yolculuğumuz devam ediyor. Acıktık. Biraz da çay içelim dedik. Evet, burası Fethiye yolu. Fethiye'ye az kaldı. Önce Seydikemer. Bu bölgeye gelenler bilirler. Şu an aracımız tekrar şarj yapıyor. Yolun bir kısmı tek yönlü ama şimdi tekrar bölünmüş yola, duble yola girdik. yüzde altmış iki şarjla devam ediyoruz. Artık bundan sonra fazla şarj yiyeceğini düşünmüyorum. Çünkü hep yokuş aşağı ineceğiz. Evet, Seydikemer'e indik. yüzde altmış dört şarj ve üç yüz seksen dokuz kilometre menzille yolumuz devam ediyor. Yaklaşık arkadaşlar yirmi iki kilometre rampa indik. Buraya gelenler tabii de çıkışı olacak bunun.
Bunu iyi hesap etmeniz gerekir. Şimdi artık bundan sonra hemen hemen deniz kotuyla birlikte gideceğiz. Çok büyük bir yakıt sarfiyatı yapacağımızı düşünmüyoruz. Fethiye'de e, şarj edebiliriz duruma göre. Etmeden de devam edebiliriz. Çünkü yol güzel, güzergahında e, birçok yerde farklı şarj istasyonları var. Bakalım bu şekilde devam ediyoruz. Evet, şu an Fethiye'ye geldik ama Fethiye şehir merkezine girmiyoruz. Ee, karşıda görüyorsunuz şehir merkezi tabelası Ölüdeniz on yedi kilometre yazıyor. yüz altmış bir şarjla geldik. Hiç şarj etmeden e, Akyaka'ya devam edeceğiz. Yaklaşık evden üç yüz kilometreydi. Tek şarjla şehirler arası bir challenge yapacağız. Zoe ile bakalım sonuç ne olacak. Ee, gidecek olduğumuz bölgede az sonra Ortaca, Dalaman, Ortaca, Köyceğiz göreceğiz. Oralardan da kısa kısa kesitler sizlere göstereceğim. Evet, şimdi Göcek'teyiz. Yolculuğumuzun diğer bir noktası. Şöyle size sahili ve limanı göstereyim diye. Buralara geldik. Çok güzel yatlar var. Tabii burası çok da temiz değil kıyısı ama diğer tarafların sahilleri daha güzeldi. Güzel bir yer. Gelin görün derim. Evet, Göcek'e çıktık. Ama Göcek'ten sonraki bir Dalaman arasında bir e, tünel var. Arkadaşlar, burası gelirseniz bugünlerde çok yoğun. Hem içerisinde bir de e, aracın birisi bozulmuş. Artı bir de gişelerde çok kuyruk var. Aman bugünlerde buraya dikkat edin. Şarjımız yüzde elli. Gideceğimiz mesafe yetmiş kilometre daha yolumuz var. Hala şarj etmedik. Yola devam. Evet, şu an Türkiye'nin en meşhur kavşağı. Tahmin edebiliyor musunuz? Evet, yüzde otuz beş şarjla geldik. Sol taraf Marmaris, karşısı Muğla İzmir yolu. Evet, biraz sonra güzel manzaralar sizleri bekliyor. Hadi bakalım. Evet, neredeyiz? Biraz önce bahsettiğim gibi güzel bir yerdeyiz. Sağımız solumuz ağaçlar. Gökova'dayız. Zoe ile yolculuğumuz devam ediyor. yüzde otuz dört şarjımız kaldı. iki yüz yetmiş beş kilometre geldik. Daha yüz elli altı kilometre daha menzilimiz var. Hedefimiz Akyaka'ya gitmek. Gerçekten güzel, buzlu bir su burası. Şu ağaçların manzarasına artık diyecek hiçbir şey yok. Evet, bir de bu tarafı gösterelim. Gerçekten mükemmel. Süper. Evet, Gökova'da buluşuyoruz.
Evet, nasıl? Güzel değil mi yerler arkadaşlar? Evet, tabelalardan şimdi biz ne tarafa dönüyoruz? Ula, Muğla, İzmir istikametine dönüyoruz. Az ileride Z E S şarj istasyonu var. Fakat e, biz ona girmeyeceğiz şimdi. Dönüşte şarj edelim diyoruz. Evet, yüzde otuz üç şarjımız var. Evet, şimdi görüyorsunuz Akyaka kavşağına geldik. iki yüz yetmiş dokuz nokta sekiz kilometre sonra evden çıkalı geldik. Evet, şimdi şöyle bir alt geçitten geçeceğiz. Biraz da size biraz sonra da Akyaka'yı göstereceğim. Kadın Azma Deresi. Sağ mı dönüyoruz? Sağ. Evet. Evet. Neredeyiz? Akyaka'dayız. Tekne turunu yaptık. Çok güzel manzaralar var. Kısaca fiyatlarından bahsedeyim. Tekne turları burada elli lira. Otopark ücreti seksen lira. Görüyorsunuz bu şekilde tekneler dolar dolmaz kalkıyor. Toplamda bir yirmi yirmi beş dakika süren bir tekne turundan sonra tekrar buraya geliyorlar. Bakın gördüğünüz gibi. Evet, Akyaka'ya geldik. Ee, öncelikle burada bir otopark var geniş. Ücretli tabii ki. Bu üç yıl önce e, yirmi liraydı ama şimdi seksen lira olmuş. Tekne gezileri de e, elli lira olmuş. E, şöyle bir kısa özet geçmek gerekirse e, iki yüz seksen iki nokta dört kilometre yaptık toplamda. yüzde yüz şarja çıkmıştık. E, ve sonuçta ne kalmış? yüzde otuz iki ve yüz kırk iki kilometre daha şarjımız var. E, Akyaka'yı çıkıp biraz sonra Z E S'te şarj edip tekrar dönüş yoluna geçeceğiz. Evet, yüzde otuz şarjımız kalmıştı. Akyaka'dan çıktık. Ee, şu an Z E S'teyiz. yüz seksen K V basıyor ama bizim aracımız e, yüz seksen basmıyor biliyorsunuz. kırk dört kırk beşlerde. O da bizim için yeterli. Burası Marmaris Kavşağı. Şöyle okunabiliyorsa eğer ben size söyleyeyim. Şu an kırk dört nokta dört güçle araç alıyor.
Burada doldurmayı düşünüyoruz. Burada aynı zamanda bir de Şarjnet'in de D C şarj istasyonu var. Evet arkadaşlar, Zest'te şarjımızı yaptık. yüzde seksen beş seksen altı. Artık bu şarj da bizi, e, Antalya'ya, Döşemealtı'na götürür. Evet, umarım eğlendiniz. Güzel yerler, e, gezdik hep birlikte. Zoe'yi yine uzun yolda test ettik. Şimdi Akyaka Kavşağı'ndan geri dönüp istikametimiz Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Göcek, Fethiye ve Antalya olacaktır. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.